Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır çekmediğim video Hiranur'la Brawl Stars oynayacağız yine. Ve öylesine Hiranur'un account'unu görüyorsunuz şu anda. Hiranur konuşmak istemiyor nedense. Bu Hiranur'un account'u. Şu anda ben tek konuşuyorum. İşte oynayacağız ve bence direkt geçelim. Ben şu anda Brawl alıyorum. Bak Jessie'yi aldım. Hiranur ne yapıyorsun?
Shelly.
Shelly mi aldın?
Neyi alsaydım ki hiç karakterim yok.
Karakterin yeni başladın ya yine. Arkadaşlar beni hatırlıyorsunuzdur eğer eski videolarıma baktıysanız. Eskiden mega kutu varken bile oynuyordum yani. Şimdi oyuna girdik. Hiranur. Jess will fix it. Şu Jess'in konuşması çok iyi ya. Küpü aldım.
Küpe mi?
Küp şu
Küpe dedin. Neyse.
konuşurken oynayabiliyoruz ya, bu çok iyi ha. Ben konsantre olmaya çalışıyorum.
No. Bak orada birisi var. Uyuyor. Just will fix it.
Dur biliyor musun? Jess will fix it, evet. Şu anda amacım hep kazanmak. Çünkü
Oh no.
ya neden öyle bir ses çıkardın?
Just will fix it, ne? Oh mein Gott, ich war kurz vor Verlieren, Kim Kardashian.
Random einfach şu emote'dan yaptım. Aha Stu. Aldın be yanı.
Ah!
Kaç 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 yanı kaç.
Warte.
Tamam bak şeyimi attım, küçük şey. Şey unuttum.
Ya
Arkadaşlar burada bu arada 15 kupayım yalnız. Şu an öldürdüm ve kaybettim.
15.000. 15.000, 15.000. Yanlışlıkla az önce Dings Almanca.
Öldün. Ha konuşursan öyle çok böyle yapmazsan.
Yanlışlıkla Almanca konuştum az önce.
Ha, evet karıştırıyoruz.
Mythic.
Yani ne aldın?
Mieter. Mieter.
Ne?
Mieter.
Oha!
Achso.
Ne çıktı?
Gadget.
Super rare.
Bende hep kötü şeyler çıkıyor ya.
Ich hab wieder super selten.
Anlamıyorum. Hep kötü şeyler bana çıkıyor.
Ben yeni başladım.
Hadi gel yine oynayalım.
Bak bir şey aldım mı?
Uzun zamandır video çekemediğimizin sırrı arkadaşlar.
Yok.
Benim video şeyim yok yani ekran kayıntı alamıyorum.
Sadece bende var.
O yüzden sadece CapCut yaparak oradan short yapmaya çalışıyorum.
Oh nein. Einfach wir haben Max.
Yani sende hepsi böyle bot gibi mi gözüküyor?
Max Nasıl?
Yani bende böyle şeyleri var, ranklılar. Sende böyle sadece...
Ben sadece normal. Hiçbir şey
Ha, sende bot gibi gözüküyorlar değil mi?
Ben de bot gibiyim ya.
Neyse.
Düşündüm de. Şimdi ben en son... Aha geliyor.
Oh nein.
Yani çok güzel gitme. Ne yapıyorsun? Bak öldürdüm. Ha.
Dı, dı, dı.
Moral veriyorum. Arkadaşlar bak ikimizin de şeyde Çer yazıyor. Çünkü kardeşiz. Aha aha.
Geldim, geldim.
Kaybettim. Kaç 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 kaç.
Run, run, running in the way.
Evet kardeşim böyle değişik şeyler söylediğine bakmayın. Keşke ben de kayıt olabilse ya.
Ich warte hier. Weil sonst wird sie mich sehen. So.
Kardeşim çok konuşamıyor ya. Şimdi bir dakika falan onu bekleteyim.
Ya yine Almanca konuştum. Gerade dedim ki ich warte hier und so.
Yani bir dakika sadece sen konuşacaksın ha.
Ben Türkçeyi unutmuşum ya. Hep Almanca konuşuyorum. Siz anlamazsınız.
Yani birazcık konuş ya.
Ya 2-1 biz kaybediyoruz.
2-1 ne?
Az önce 2-1'di. Mr. P mi neyse o neydi? Griff'te.
Ne anlattığını hiç anlamıyorum ben şunu.
2-1 Griff'e saldırdık. O ya hala bize vuruyor. Biz vuramıyoruz. Bekle.
Grif.
Ya.
Yani ama senin suç yok yani. Sen şeylesin böyle çok uzaktan vuramıyorsun. Gel lan.
<laughs> Einfach ikinci ol.
Üf.
Einfach ya.
Ya kardeş.
İkinci. <laughs>
Neyse ben kupa kasıyorum neredeyse sen de iyi. Sen?
Hı? Ne ben şeyi alacağım. Bu ne? Adı ne?
Alamadın.
O mavi şeyler var ya.
Alabildin mi alamadın mı?
Aldım aldım aldım. Ama o mavi şeyler ne? Bak Jesse'yi aldım. Jesse
Jesse ya bende de var. Jesse will fix it.
O mavi şeyler ne? Freddy.
Kredi evet kredi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi oynarken bir de anlatayım.
Poco. Loco loco.
Şimdi çok iyi bir şey açmam lazım. Şimdi konuşurken oyun oynamam lazım. Tamam, YouTuber'ların nasıl yaptığını bilmiyorum ama.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar siz biliyorsunuz biz eskiden video çekiyorduk Brawl Stars'la alakalı.
Ben hiç çekmiyordum ama.
Şimdi evet.
Roblox çekelim.
<laughs> Roblox çeker ha, bilmiyorum.
Fortnite çekelim.
Minecraft çekemiyoruz şu anda benim Minecraft'ım olmadığı için. Neyse şimdi biz Brawl Stars'a başlamıştık. Ne diyorum?
Başlamıştık mı?
Şu anda benim telefonum bozuldu. O yüzden yeniden bir telefon aldık.
<laughs>
Orada da account'um olmuyordu yani. Bilmiyordum nasıl olacağını. Zaten direkt direkt başlayacaktım.
Minecraft bilmiyorum.
Sonra kardeşimle ikimiz yeni account yapmıştık. Bir nedenle yüzünden kardeşimin telefonu ya da annemin... Oha yani güzel. Neyse bir şey olmuştu işte, tamam mı?
İşte bozulmuştu galiba. Sonra yine iki account yaptık. Sonra Hiranur bir şekilde kendi account'unu geri yapabildi. Ama o handy de yine bozuldu.
Kırıldı.
Evet, kırıldı diyebiliriz ya da bozuldu.
Şimdi yeni var. O da çok sağlam gözükmüyor. <laughs> Neyse.
Evet.
Daha funktionieren diyorum.
İşte
Daha çalışıyor.
ben de şu anda yardım et. Ben de şu anda neydi?
Ya.
Kendim böyle 15K'ya geldim yani. Hiç eski account'umdan başlamayarak. Yani şimdi konuşmayacağım daha. Korkuyorum.
Ben bir kez Minecraft parasız almıştım bir şekilde.
Evet, galiba şu bugün de duydum, Android'den Minecraft parasız alınabiliyormuş. Yani iyi oynamaya başlıyorum. Yani ölüyoruz. Yardım et. Tamam, güzel. Güzel.
Hiç
Hiranur geç geç. Direkt emojilere basıyorum ben ha. Direkt basıyorum. Mr. P öldü değil mi? Yendik. Yendik kesin.
Ne
Yendik ya, yendik.
Ich gehe eben aufs Klo.
Niye la? Yani senin için oynayayım mı? Oynayayım. Arkadaşlar şu anda Hiranur'un için oynayacağım. Ama çok zor.
Jess will fix it.
Konuşamayacağım şu anda Denkiş. Yani düşünüyorum. Sağ taraftan bir şey çıkmadı. Hadi. Arkadaşlar maalesef Hiranur şu anda gelemiyor. Yemek yiyecek. Ondan sonra daha şey oldu. Daha fazla kayıt edemedik. Çünkü Speicherplatz'ımız yoktu, yani doluydu. Neyse, bugüne kadar bu kadardır. Geri döndüm. Videolarıma geri döndüm. Buna da bir like atarsınız. Görüşürüz.